Şöyle bir tonsilladan bahsediyoruz. Bu tonsillanın ismi tonsilla pharyngea'dır. Hani halk arasında geniz eti denen şey. İşte arkadaşlar bu tonsilla büyürse, ki biz bunun pediatri sorusunu da görüyoruz. Yeni doğan ve bebeklerde adenoid vejetasyondan sorumlu olan tonsilla hangisidir diye, işte burasıdır. Tonsilla pharyngea dediğimiz tek bir tonsil. Hemen bakın <coughs> tonsilla pharyngea'nın ön altında bir delik görüyoruz. Şurası. Bu deliğimizin ismi Ostium pharyngeum tuba auditiva. Yani östaki borumuzun nazofaringeal açıklığı. İşte bakınız, bu açıklığın altında bir tonsilla görmekteyiz. Tonsilla tubaria. Diğer adıyla gerlah bademci.